Merhaba arkadaşlar. Ee, saat beş buçuk şu anda. Ee, Perşembe akşamındayız. Ee, bugün böyle e, biraz böyle evi toparlıyordum, işler yapıyordum. Birden aklıma ne geldi arkadaşlar? Yarın cumaymış. Ben şimdiden e, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Allah gönlünüzdekini önünüze çıkartsın. E, kalbinizden geçen güzel duaları kabul eylesin. Ee, yarın cuma olduğunu hatırlayınca dedim ki çok uzun süredir biz bir şey yapmadık. Ne yapmadık arkadaşlar? Ee, hani böyle kitap okumaları yapıyorduk. Daha doğrusu bir peygamberler tarihi serimiz vardı. Ee, en son Hazreti Lut'u anlatmıştım ben sizlere. Hazreti İbrahim'in yeğeni. Hani bugünkü Lut Gölü'nün e, kuzey tarafında sapkın bir kavim olan e, Lut kavmiyle e, ensest ilişkiler yaşayan e, erkeklerin birbiriyle e, bu kavme peygamber olarak gönderilmiş Hazreti Lut'un e, hayat hikayesini anlatarak e, ve maalesef ki eşi Vaile'nin yaptığı kötülükleri, Hazreti İbrahim'in eşi Sare'yi, yine nikahlı cariyesi Hacer'i ettiği kötülüklerden bahsederek e, bitirmiştik e, Hazreti Lut'u ve iki ay araya girmişti. İki ay aradan sonra da günlük vloglarla başladığımız için e, bir türlü bu Peygamberler Tarihi serisine devam edemedik. E, ben biliyorsunuz hayalim Allah kısmet ederse böyle hikayeleşmiş e, tarzda böyle biraz e, masalımsı gibi, e, direkt böyle biyografi gibi değil de işte öyküleştirerek Hazreti Peygamberimizin e, hayat hikayesine kadar anlatmak. E, böyle hikayeleştirerek anlatmamın sebebi de e, çocukların da aklında kalsın. Sizler de tekrar tekrar dinlersiniz. Onlara e, masal niyetine en azından e, anlatırsınız hikayelerini. Ama tabii gerçeklerini de tarih kitaplarından, biyografilerden okuyun. E, benimkiler anlattıklarımda özellikle e, Ahmet Cemil Akıncı'nın e, Kabe'ye Doğru bir, diye bir serisi vardı dostlar. Ben oradan okuduklarımı anlat, anlatıyorum ve görsel olarak da burada kalsın istiyorum. O kitap serisiyle de e, benim tanışmam çok ilginçti. Daha çocuktum, çok küçük olduğumu hatırlıyorum. Ee, kasaptan kıyma almıştık dostlar ve kıymayı kasap bir şeye sarmıştı. Onu kıymayı açtığında e, annem, yani ben ilkokula falan gidiyordum herhalde. Yaz tatiliymiş herhalde, Türkiye'deymişiz. Okuduğumda çok tatlı sanki bir hikaye vardı ve bir peygamberden bahsediyordu. Böyle dörtlü olur ya, böyle defteri ortadan kopartırız, dörtlü bir yapraktı ve ben o dört yaprağın her tarafını büyük bir merakla okumuştum. Sonra e, o e, şey e, hikayeleştirilmiş peygamber tarihi benim o kadar çok ilgimi çekmişti ki bunu çok aradım. Sonra aradan yıllar geçti. Yani demek ki bu şey benim kısmetimde varmış. Biz e, çöpte, yani çöp e, te atılmış birçok böyle, yani çöpün yanına konulmuş bir e, kitap serisi e, gözümüze çarptı annemle. Annem de çok severdi okumayı. Sonra tek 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 peygamberleri anlatan kitaplar gördük ama aralarında kopuk seriler vardı yani. Böyle e, işte yarısı var yarısı yok gibi. Biz onları aldık çöpten dostlarım. E, okuduk okuduk okuduk. E, benim çok hoşuma e, gitti onlar. Sonra e, bir şekilde onlar annemdeydi herhalde. Kayboldu mu ne oldu bilmiyorum. Sonra biz eşimle araştırdık, araştırdık, araştırdık. İstanbul'a soruşturduk. Bazen böyle e, dini programlar olurdu. Ramazanlarda özellikle dinlerdik radyodan. Orada da böyle bu, bu tip anlatan bir spiker vardı. E işte o, o spikerin anlattıklarından not alarak derken ben e, o kitap serisini buldum. E, Ahmet Cemil Akıncı'nın Peygamberler e, Tarihi serisi ya da Kabe'ye Doğru diye de aratabilirsiniz. İki versiyon sanırım. E, ben işte onları e, okudukça okudukça e, peygamberleri e, daha da iyi tanır oldum. Tabii ki dediğim gibi bir ansiklopedik bilgiden şimdi her, her artık YouTube var. YouTube'da envai çeşitli bilgiye ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi benimki de hikayeleşmiş olarak benden de burada bulunsun. Bu e, Peygamberler serisi tarihini de özellikle dinlemek isteyen e, bazı arkadaşlarım var. Onlar için kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bugün hangi peygamberi anlatmaya çalışacağım? Hazreti İsmail'i yine dört hafta dört par-, part şeklinde kısa kısa devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Hazreti İsmail'i anlatmaya başlıyorum.
İsmail ismi e, büyük ihtimalle e, Süryanice'den gelen bir isim dostlarım. E, Allah işitir, Allah'a yükselen e, anlamı varmış. Çünkü Hazreti İbrahim'in çok çok dua ettiği, bir oğul istediği hep bilinir, söylenir, anlatılır. E, hatta bu konuyla ilgili bir adağının olduğunu, e, Hazreti İsmail'i kurban etmek istediği e, hikayesini ve kurban gelen kurbanı ve kurban bayramını zaten hepimiz e, biliyoruz. E, çok dua edermiş ve e, bir diğer anlamı da ismini çok bol olan e, ve çok dua söyleyen anlamına geliyormuş. Böyle güzel bir e, mana, içinde manaları toplayan bir ismi var e, Hazreti İsmail'in. E, annesi Hacer. Hacer kimdi? E, Mısır Firavun'unun e, Hazreti İbrahim'e hediye ettiği e, bir cariyeydi. E, o da şöyle anlatılıyor. E, Mısır'dayken, Hazreti İbrahim Mısır'dayken e, Sare'yi e, çarşıda gören Firavun'un oğlu Sare'yi çok beğeniyor ve kötü düşünceler içerisinde bulunuyor. Fakat Sare'ye her elini uzattığında e, kolu tutuluyor e, şeyin, oğlunun e, ve bunu kimse tedavi edemiyor. E, sonunda pişman oluyor e, Firavun'un oğlu ve onu iyileştiren tek kişi de Hazreti İbrahim oluyor. E, tabii İbrahim'e her şey e, malum oluyor dostlarım. E, şeyde e, Vaile, Vaile vardı biliyorsunuz, Lut peygamberi e, eşi e, kötü niyetli bir insan olduğu, yani çok kıskanç bir insan olduğu söyleniyor maalesef ki. E, Sare'ye bazı kötülükler e, yapmak isterken e, bazı şeylerde e, Hacer kullanılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, e, Hacer üzerinden kıskandırılmak isteniyor Sare. E, fakat Sare'de de şöyle bir şey var. Sare Hazreti Hacer'i e, kıskandırmak, kıskanmak şöyle dursun. E, Hazreti İbrahim oğlu olmadığı için Hazreti İbrahim'in bir e, hanımla evlenmesini ve ondan oğlu olmasını çok istiyor. Çünkü kendinin kısır olduğunu zannediyor. zannediyor. E, Bu e, cari, emrine verilen cariyeyi e, zaten Firavun sonunda Hazreti İbrahim'e hediye ediyor ve e, onu da nikahına alıyor e, Hazreti İbrahim. Sonra e, Mısır'dan e, dönerlerken dönüyorlar ve e, Hazreti Hacer'den bir oğlu oluyor Hazreti İbrahim'in. Hazreti İbrahim'in o zamanlarda e, doksanlı yaşlarda olduğu söyleniyor. Hacer ise e, henüz genç, e, yani yirmilerinde, ama tabii o zamanki yaşları bu zaman gibi düşünmeyin. Çok çok uzun yaşıyorlar dostlarım. Hazreti İsmail'in örneğin yüz otuz yedi yıl yaşandığı, yaşadığı ve peygamberliğin de yine doksanından sonra kendisine verildiği söyleniyor. Ee, Hazreti Adem'den bu yana dört bin küsür sene geçmiş Hazreti İsmail'e kadar. Ee, Hazreti İsa'nın ve Hazreti Muhammed'in hicretine de yaklaşık olarak e, tam bilemiyorum, sizi yanılt, yanıltmayayım ama hani iki bin yıla yakın bir zaman var, öyle söyleyeyim e, size. E, tabii birçok e, ayette Hazreti İsmail'den bahsediyor. Ben size şimdi onun, o ayetleri de hemen okumak istiyorum. Mesela Bakara suresi yüz yirmi beş, yüz yirmi dokuz, yüz otuz üç, yüz otuz dört, yüz otuz altı, yüz kırk. Ali İmran seksen dört, En'am seksen altı, Meryem elli dört elli beş, Saffat yüz, yüz sekiz, Nisa yüz altmış üç, İbrahim otuz dokuz, Enbiya seksen beş seksen altı, Saat kırk sekizde e, Hazreti İsmail'den bahseden ayetler var. E, size bir ayet de okumak isterim. Aslında bulabilirsem hemen şöyle. Mesela Bakara yüz kırk, yoksa siz İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve oğulları Yahudi veya Nasrani idiler mi diyorsunuz? De ki bunu siz mi daha iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Ee, bu da Hazreti İsmail'den bahseden ayetlerden biridir dostlarım. Ee, babası Hazreti İbrahim zaten söylemiştik. Ee, ben iki kurbanın oğluyum der e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, bir tanesinde babasını kasteder, bir tanesinde Hazreti İsmail'i kasteder e, dostlarım. Çünkü e, Peygamber Efendimiz Hazreti İsmail'in soyundan gelmektedir. Diğer peygamberler ise e, Hazreti İshak'ın soyundan gelmektedir. İshak da Sare'den e, doğacaktır daha sonra. E, Yahudiler şöyle söylüyor, e, kurban edilenin e, Isaac yani İshak olduğunu, İsmail olmadığını söylüyor. Bunu şöyle çürütebiliriz. İsmail zaten e, İshak'la arasında nereden baksanız bir yirmi yıl e, bir kere garanti var. E, bir adakta biliyorsunuz e, doğacak ilk doğacak çocuğunu adadığına göre Hazreti İbrahim'in İbrahim bu zaten e, Hacer'in oğlu İsmail'dir. Çünkü İsmail büyüktür İshak'tan. Şimdi e, hikayemize şöyle devam edelim. Bir gecenin karanlığında dostlarım, e, kervanda e, güzelce bir bayan e, bir devenin üzerinde yol almaktadır. E, bu güzel bayanın kucağında da e, kundakta dört aylık kadar bir erkek çocuğu vardır. E, nur yüzlü güzel bir erkek çocuğu. Sanki bayan hani böyle bir bebek değil, e, bir kundak dolusu elmas taşımaktadır. E, çünkü şeyin, e, bebeğin hiçbir e, zahmeti yoktur. Ne ağlar, ne tepinir, ne sızlanır. E, biliyorsunuz e, peygamberlerin tabi Allah tarafından bir mülayimlikleri de oluyor. E, insanoğluna çok eziyetleri olmuyor dostlarım. E, yine yanındaki devede, e, kervanda e, kadının kendisine benzeyen bir erkek vardır. Genççe bir erkek. Onunla konuşarak yol almaktadırlar. Bu kadın ve erkek kimdir? Kadın Hacer annemizdir. E, kucağındaki bebek İsmail e, aleyhisselamdır. E, kadının yanındaki yine kendisinden azca büyük, kendisine benzeyen erkekse e, onun erkek kardeşidir. E, erkek kardeşi Mısır'dan götürülen Hacer'i bulmuştur ve e, kendisi de Mısır'dan kaçan bir köledir aslında ve onları Mekke'nin güneyinde yaşayan Amerikalıların e, soyundan olan bir kabilenin yanına götürülmektedir. Niye götürülüyordu dostlarım? Ee, şeye Hazreti Hacer'e ve İsmail'e bir kötülük gelmesinden e, korktuğu için Sare e, annemiz e, onların başka bir yer, yeri yurt edinmesini istemişti. Bu da çok dedikodulara yer, yer, yer açtı. Çünkü insanoğlunun beyni maalesef ilk olarak olumsuzluğa çalışıyor dostlarım. Hazreti Sare'nin Hacer'i kıskandığı gibi e, şeyler yayıldı. Ama e, böyle e, ulu bir kişinin, Hazreti İbrahim'in öve öve anlattığı bir kişinin, e, melek huylu diye tabir edilen bir kişinin tabii ki e, Hacer'i ki kendisi istemiştir Hacer'le evlenmesini Hazreti İbrahim'in. Kıskançlık etmesi çok abesti. E, Vaile'nin e, hatta bıçaklamasından e, ötürü e, Ha, şey Sare'yi ve Hacer'in üzerine attı biliyorsunuz, o da arada kötülükler yaptı. E, artık bu bebeğe bir kötülük yapılacağını, çünkü çok kötülük de yapıldı. E, suikastlar da yapılmak istendi İsmail için. Buradan uzaklaşma fikrini sundu. Hazreti İbrahim de bunu kabul eyledi. Ve önce İsmail'i babası Azer'in yanına göndermek istedi de Azer bunu kabul etmedi. E, neyse ki e, Hazreti Hacer'in kardeşi gelip onları bulunca Hazreti İbrahim de rahatladı ve onu abisine emanet etti. Ve e, tabii Hazreti Hacer'in abisi de e, aynı dedikodular kulağına geldiği için kardeşini çok talihsiz buluyordu. Yol boyunca ikisi konuştular ve e, Hazreti Hacer abi, abisini <clears throat> e, rahatlattı, durumları anlattı. Hani benim şu an size anlattığım gibi herhangi bir kötülük ve kıskançlığın olmadığını, kendisinin e, Mekke'de e, özellikle abisinin kabilesinde çok mutlu olacağını, e, Hazreti İbrahim de onları terk etmediğini, savaş, o sırada savaşıyor e, civar e, şeylerle Hazreti İbrahim, işte krallıklarla tebliğleri devam ediyor. Bu yüzden kendileriyle gelemediğini ama sık sık geleceğini, onu gönlünde götürdüğünü bahsetti. E, böylece kardeşinin içini de rahatlattı Hazreti Hacer. <clears throat> Derler ki o kervanda bulunan birisi e, gözüne kestirdi Hacer'i. E, Marmada isimli biri olduğu söyleniyor e, kitapta. E, ve Marmada e, Yemen'de inci çıkaran, inci avcılığı yapan bir tüccar e, çıkarıyor incileri ve satıyor. E, ve bir ikisinin yanına yanaşıp e, Hacer'i soruşturuyor. E, diyorlar ki kocası tarafından kovulmuş bir kadın. İşte insanlar böyle dedikodu şeklinde anlatıyor dostlarım maalesef. Olur diyor, tam bana göre diyor. Gidiyor, e, beğendiğini hani ima ediyor. Fakat tabii ki Hacer'in hiçbir şekilde bu taraklarda bezi yok. E, incilerini gösteriyor. E, kesesinden çıkartıp Hacer'i. İşte diyor ki sen diyor Mekke'nin çöllerinde kavrulacağına e, sen diyor Yemen'in deniz kıyılarında yaşa ve ben sana inciler çıkarayım. İncileri tak, bak pembe inciler, beyaz inciler, mavi inciler, her şeyim var benim diyor. Çok çok daha rahat yaşarsın diyor. Ama Hacer annemizin tabii hiç gözünde yok. Dünya malıdır bu. E, bu arada kardeşi de e, geliyor yanına ve e, diyor ki sizin diyor e, işte eşim var diyor ama eşi diyor buralara böyle saldığına göre diyor e, hiç kıymetini bilmiyor bu gül goncasının diyor Marma, Marma'da Hazreti Hacer için. E, kardeşi de e, Hazreti Hacer'in diyor ki E, herkes için bir laf söyle ama peygamberimiz için söyleme. E, o Allah'ın e, lütfettiği, bize lütuf olarak gönderdiği bir insan, senin söylediğin gibi de bir insan değil e, diyor. E, Hazreti Hacer'de incide mercanda altında gözüm yok. E, kaderimiz neyse onu yaşayacağız, oraya gidiyoruz. E, benim efendim zaten benim gönlümde, kendisi de zaten gelecektir yanına diyor. Fakat Allah'ın bir takdiridir ki incilerini gösterirken Marmada'yı gören üç tane haydut e, kervanda e, yola devam ederken bir çukura çekiveriyorlar ve Mar- e, Marmada'yı katlediyorlar. Kervan gitmeye devam ediyor dostlarım. Son, sonra ne oluyor? E, onu da haftaki bölümde anlatacağım. Böyle kısa kısa sizi sıkmadan e, bakalım Hazreti İsmail'in e, büyümesi e, ve yaşantısı nasıl olacak? İnşallah sıkılmadan dinlemişsinizdir. Buraya kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bu arada dışarıdan çok ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın, kapıyı çeksem bile çocuklar bağırışıyorlar. Onlar dörtten sonra dışarı çıkıyor oynamaya. Kıkır diyorlar. Ee, onları engelleyemiyoruz. dörtten on bire kadar dışarıda böyle oynaşıyorlar, bağırışıyorlar. Neyse tekrar e, ben onlar adına da sizden özür dileyeyim. Böyle samimi anlattım. Böyle eskiden kuruyordum kamerayı, karşınıza geçip oturuyordum ama artık birbirimize alıştık. Böyle hemen aklıma geldiği gibi anlatmak istedim. Dediğim gibi devamı haftaya Cuma'ya inşallah. Buraya kadar dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.